Küçükler alınmıyor.
Efendim yaşınız kaç?
on üç.
Sizin?
on dört.
Şu an A V M'ye gidiyoruz.
Kızlar tek başlarına gidebiliyor mu?
Evet, tabii. Tabii gönderiyorum.
A V M'ye yaş sınırı geldi. Girişte kimlik zorunluluğu konuldu. yirmi bir yaşından küçüklere yasaklandı.
Küçükler alınmıyor. Evet, bakın anonsu duydunuz. Buraya da bir bariyer çekmişler.
Türkiye'deki en büyük A V M zincirlerinden biri Adana'daki A V M'sinde aldığı kararla dikkat çekti. A V M içerisinde son dönemde artan güvenlik sorunlarını gerekçe gösterdi. Girişlere yaş sınırlaması getirdi.
evet, biz de Adanalıyız zaten.
Biz de,
Gerçekten.
<laughs> Evet. Biz nereye oraya?
Çocuklar işte çıksınlar, yani birazcık da kendilerine güvenleri olsun, çıksın diye şey yapıyoruz ama tabii ki ortama güvenemiyoruz hiçbir şekilde.
İlk aşamada on sekiz yaşından küçüklerin A V M girişi kısıtlanırken yapılan değişikliğin ardından bu kısıtlama yirmi bir yaşa yükseltildi.
Kaç yaşındayız?
dokuz.
Siz?
yirmi.
A V M'ye gider miyiz?
Evet.
Olmaz, sizi alamam çünkü siz yirmi yaşındasınız desem.
Komik gelir çünkü yaşıtım.
Bizde de yasak. Çünkü eğer sen on sekiz yaşında olmazsan Rusya'da hiç gitmezsin tek başına. Ceza veriyorlar.
yirmi bir yaşındaki bir kişinin artık reşit olduğu kabul edildiğinde ve o kişilerin aileden bağımsız bir şekilde yaşama hakları da gözetildiğinde bu karar uygulama alanı bulamayacak bir karardır.
Alınan karara göre güvenlik personelleri A V M girişinde ziyaretçilerin kimliklerini kontrol edecek. Eğer ziyaretçi yirmi bir yaşında ve tek başınaysa A V M'ye alınmayacak. Alınmak içinse refakatçi yanında bulundurması zorunlu olacak.
Kimliğim yanımdaysa veririm.
Yaşınız küçük olmaz, seni alamam deseler ne yaparsınız?
Ya annemi ararım ya da çıkarım.
Kanunen güvenlik personelleri kimlik sorabilir A V M girişlerinde. Ancak burada A V M yönetimi bu yetkisinden de güç alarak bu kararı aslında kendi inisiyatifiyle beraber bir yaş sınırlaması olarak uygulamaya koymuştur.
Her ne kadar A V M kendi kanununu koysa da aldığı kararın kanunda yeri yok. Dahası şikayet edilirse cezası var.
A V M'ler kamuya açık alanlardır ve her tüketici bu alanlarda hizmet alabilir. A V M'nin verdiği karar açıkça kanuna aykırıdır ve şikayet edildiğinde de yaptırım uygulanacak bir karardır.